Ve bugün herkes samimi olsun, eline vicdanına koysun. Yani öğretmenler odasından okul koridoruna, bakanlık öğretmen ilişkisinden okul idaresi öğretmen ilişkisine, oradaki yapılandırmaya, kurulan ilişki biçimine. Eğer okul buysa, ben diyorum ki Abdulbaki, Albert Einstein'ı getirdik. Ölmedi Einstein ya, yaşadığını varsay Abdulbaki. Einstein ölmedi, yaşıyor. Efendim filanca Anadolu Lisesi'ne matematik öğretmeni olarak atamasını yaptık Einstein'ın. Tamam mı? Einstein'ın atamasını yaptık. Ya Einstein o filanca Anadolu Lisesi'nde ne kadar bir süre Einstein olarak kalabilir? Bunu bir düşünelim. Bizim kendi okul formatımız ve formasyonumuz içerisinde. Ya bir hafta sonra belki sarı zarf alır. Bir hafta sonra müdür yardımcısı ikaz eder. Hocam nöbet yerinde niye beklemiyorsun? <laughs> Tamam mı? Veya Nurettin Topçu'nun dediği gibi o mesleki kollar diyor ya. Hocam kol dosyanı getirmemişsin bak. Einstein hocam kol dosyanı getirmemişsin bak. Onu getir lütfen. Veya öğretmenler odasında Einstein hocam çay parasını vermemişsiniz bu hafta. Çay parası topluyoruz. Veya sonra önüne bir kağıt almış. Ek ders hesaplarken de bulabiliriz Einstein'ı.